Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Beşiktaş'ımızda ikinci ligden ana lige çıkma mücadelemiz son sürat devam ediyor. İzlemeyi unutmayın ve abone olmayı asla unutmayın. Saygılar, sevgiler, sayonara. Merhaba arkadaşlar, Beşiktaş'ımızda ikinci ligden ana lige çıkma mücadelemiz kaldığı yerden devam ediyor. En son F A Cup maçımız vardı. Tabii ki de West Ham United. Çok süper bir maç. Zorlu bir maç olacak ama biz Beşiktaş'ız. Bizim için fark etmez. Tabii bunu oynamamız lazım. Kadroya bir bakayım mı, bakayım mı, bakayım mı? Bakmaya da ger... Ha, ben diyecektim Karola'nı ben ne zaman aldım lan diyecektim. Kafa koptu ya Allah. Neyse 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 hemen maça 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 gidelim. Gidelim. Gidelim işte. Ay ama dur. Deplasman formamızı giyelim biz ya. Pardon, sen ev sahibisin. Biz deplasman. Ay asaletini yediğim ya. Hemen başlayalım. Evet bakalım stadımıza. Hmm.
Hello and a warm welcome to everyone across the globe.
West Ham'ın stadı değil mi? Evet.
Very shortly.
F A Cup.
Will be with us.
Bunları yenebilir miyiz?
Peter Drury, Inside Sports, Jim.
Bayağı bir zorlanacak ama ama yenmemiz lazım. Kupa alalım biraz.
One ball to this.
Şöhretimiz artsın. Haydi yavrum be, kazanmak için birleştik. Şu pozisyon yeter zaten ya. Ya bunlar her türlü tokatlarız biz. Koçlarım benim, haydi. Başlayak başlayak başlayak. Evet. Mücadele başladı. Son sürat. Aa, Mendes'im benim, hemen pres yap pres yap. Bunlar kim ki? Lan lan lan. Şşt, kalecim nerede? Kalecim kalecim sakin, bana bırakın. Evet.
Not only
Amos at bakayım ileri oğlum. Bizim orada kurçumuz var. Kafa topunu her zaman her türlü alır. Ya oğlum Danilo ne diyorsun oğlum, bak tam da şeyin artmışken PlayStation. Şaka maka. Oğlum bunlar çok uzun oynuyor ha. Böyle şeylerle gelmeyin mi? Ne yaptı lan o? Kafa göz bir şeylerden de. Ay Mendes. Hiç yapmayacağın hareketi yaptı. Mendes. Lan. Şşt, şşt. Oh.
thing you can do really is to just lay the
Eyvahlar olsun, kötü ki. Hoca ne yapıyor? Arkadan goldan bazen itiyor bu. Aa! Gene çekiyor. Bak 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 hoca. Şşş, hiç görmeyen.
Still,
Biz bunları göbekten yaramayız.
happier right now.
Arkadaş nasıl bir sahaymış lan orası, gölge düşmüş. Ama ne yaparız? Silvam'la buradan <laughs> gider miyiz diyecektim. Çok kötü gaza geldik. Ne yapacağız? Pres. Oğlum bak forvetim. Akıllı ol, vallahi çıkartırım, zencimi alırım. Ya arkadaş bu nasıl iş ya, bunlar <laughs> deli gibi geliyorlar. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Atağa da çıkamıyoruz. F A Cup. Ehe. Aha. Aha ki ne aha yani ha. At gitsin, at gitsin, at gitsin. Evet, topu indirin dedi, kimse yok arkadaş. Tek forveti bu yüzden sevmiyorum. Çift forvetle oynamak istemiyorum. Çok açık veriyor ya. Mesela çift forvet candır
The ball through.
diye düşünüyoruz.
Able to make it happen for all his good intentions.
Ee, nereye? Ben buradan sıyrılır mıyım? Sıyrılırsın tabi oğlum ya. Seni kim tutacak? En fazla bu adam tutar. Bir orta bir kafa gelmedi. Gelişine vuracak delikanlı da yok. Bir delikanlı da yok oralarda. Hakem çık ulan, seni topçu sandım. Sana da çalım atmaya gidiyordum ha. Sana atacağım, üst gösterme hiç. Sen güzel ortalıyorsun. Şöyle savunmayı böyle. Ya hoca ama ha. Eyvahlar olsun. İlk maç. Dur bakalım ya, ilk yarı, ilk yarı bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tabela sıfır sıfır ama.
forty-five minutes, it is still goalless.
Hiçbir şey olmaz. Biz oha oha Mendes'me kafa. Aha. Hoca.
Always a plus side to a scoreless half.
Ben kayınca faul dersin ama.
What good
Vuramadım ki ayağına şunu. Moble midir nedir? Ha, ne haltsa. Velam onu keser benim diye düşünüyorum koçum benim. Ait. Vur lan ileri. Aha kime indirdi? Güzel, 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 güzel. Ya bu nereye oğlum, nereye, nereye?
For the few fellas, well dealt with.
Biz bunlara gol atarsak. Ne faul değil mi şimdi o? Ha. Silvan bitmiş.
Still, it's a bit of life injected.
Harbiden. Ya ama hoca var ya, yaptığın işe. Ya ne olsun? İlk başta bastıydım ben ya. Öf. Biz bunlara gol atamayacağız herhalde. Püh, sıfatınıza sizin. Lan ulan.
Eventually thwarted without Doing any harm.
Oğlum bunlar çok kötü oynuyor lan.
Chances for talk of
Yakış şöyle bir tane havalı topçumuz.
Yeah, I think it's a scoreline in keeping with what we've seen up to this point.
Onlara kafa göz. Ya bu yap.
Of goal and high in numbers, and we could do with something to spark this contest into life.
Çık. Pezevenk seni. Ağzımı bozduruyorsun en sonunda ya. Gel buraya ya. Ayakta duramıyorsun. Çık.
Moses.
Namussuz ya. Forvetimiz var diye seviniyoruz meviniyoruz. Şuna bak.
Great ball, now a shot.
Bir Danilo'muz var. Başka da hiçbir şeyimiz yok anasını satayım ha. Bir de Silva'mız var işte. Gel buraya koçum benim ya.
Massive lead.
Orada bir şey gördü. Orada benimkini gör.
Nearly. Well, the keeper knew he wasn't getting to it, so for a for me, he was off target.
Adam gelir gelmez kafayı çaktı vallahi. Yok ya, bundan sonra ilk on birde oynatırım ben ya. Öbür kara kapçıktan bir şey olmuyor ya. Bu nedir ya? Aferin be.
Forward
Ya Mendes'im sen yapma. Sen yapma şunu bari oğlum ya. Ah, ah bir Mendes'imiz var zaten. Başka neyimiz var? Bir de kara kapçığımız var.
forward.
Baba nasıl çekiyor? Bak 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 nasıl çekiyor.
Right distance.
Ben buradan da giderim. O adamı ortaya keserim. O adamla gelişine ah çakar. Çakar çıkması var da. Ya
Big chance.
ver işte.
Referee has his flag.
Ya ona değil, ben şu Danilo'yu attım ya.
Very, very close. He was just offside.
Kapçık az.
For me, this was the obvious substitution. He'd become just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to make a mistake. I think sometimes when the body becomes tired, the brain goes with it.
E, alıver daha şu topu.
That's happened in this case.
Alıver he. Bak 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 bak. Bak. Numa gibisin maşallahın var be. Oğlum siz bu adamı durdurabilir misiniz lan?
They are right in the line.
Ha? Lan oraya değil lan lan. Neyse. Neyse neyse. Sıkıntı yok. Danilo'mu ver. Güzel. Çak oğlum. Vur.
Sitting here wondering who somebody able to step up and find a way to goal going down.
Son dakikada atıyoruz. Öyle vur. Lan Danilo'm benim.
It should cement victory in what has been a pretty unpredictable affair.
Oh. Koçum benim.
When you can produce a first touch that is as good as that, you're on a winner. It was all done with consummate ease. That's just lovely to watch.
Vallahi güzel vurdun ha. Neyse hadi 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 son dakikada yırttık, hadi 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 iyisin.
Goal, crucial lead.
Hoca bitir ya, bitir hadi vallahi vallahi bir sıfır. Lütfen yani. Hiç vur ayağını vur.
Goes for goal!
Salma. Salmayın onu. Şşş. Uf.
Az. Oyt koçum benim be.
Takes it in with a punch.
Al oğlum, atmam mı? Bir gol de atar mıyız lan bunları? Son dakika. Gelir mi? Niye gelmesin? Hmm, gelmedi.
Referee looks at his watch and blows the whistle.
Yes!
What a game. End to end, it flew by, and in the end, it came down just beyond this.
Tek maç üzerindense eğer. Tamam, bunlar herhalde sıradaki gez. Ne oldu West Ham? He?
What do you take away from it all, Jim?
He? Biz Beşiktaş'ız oğlum.
Well, we know clean sheets are always an important ingredient in any recipe, and while delighted with
Şuraya bak, topla oynayan da bizdik ama gol atamadık ya. Danilo sekiz vermiş. Oh, bunu da atlattık. Kim lan onlar? Ha. West Ham'ı yendim. Aha, Newcastle mı geldi? Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Birini atlıyor, biri geliyor. Birini atlıyor, biri geliyor. Geç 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 geç. Evet, sıradaki kim? Norlando. Derbi tekimmiş lan. Tanımıyoruz ama satabiliriz. Paramız da yok. Biz bunu sattık mı? Yaptık herhalde, sattık. Ben de bilmiyorum. Boyuna satıyoruz. Boyuna satıyor ama. Bizim yetenek avcısı talimat. Aa, geç şurada yetenek avcısı. yirmi üç yaşında gencecik uşak var burada. Kanatlarda da oynayabiliyor. Bu kim? otuz yaşında göbek diyor oğlum, manyak mıdır nedir ya bu? Favoriler menajer teklifi. Menajer teklifi falan gelmesin bana. Bana hiçbir şey Beşiktaş takımlarından sonra şunu açıklamaya zorlu bir mücadele ardından tek tek bunların üstesinden geleceğiz Beşiktaş'tan. Hmm, neyse bunu oynamamız lazım birader. Bu maç sıkıntı. Bunu oynayıp yenmemiz lazım. Zaten dördüncü sıraya düştük, anasını satayım. Olmaz ki böyle şeyler ya. Olmaz ki ama ya.
Hello and a warm welcome to everyone across the globe.
Evet, yağmurlu bir hava.
Get underway very shortly,
Zemin top oynamaya müsait.
any time now. I'm Peter Drury, it's a pleasure to be alongside Jim Beck.
Ah, yenmemiz lazım size.
Thanks for the intro, Peter. I've been soaking up the atmosphere and I'm really looking forward to what lies in store.
üç puan her şey için. yedi numara. Ben şeyi ha Mendes'miş. Ana ben şeyi gene almadım bak, görüyorum, neyse. Sana bir maç daha müddet veriyorum. Satarım. Vallahi satarım. iki üç maç bir şey yapamıyoruz zaten. Benim kara kapçıkta iş var yani. Hop. Çok, au, çok güzel. Aslında da yanlış yere pas attım.
Really well to intervene and spell the growing danger.
Güzel. Sakin olun çocuklar. Sakin. Mendes'im benim.
Robertson.
Of, Danilon da çok yakın oynuyor abi adamlar.
Played for throw.
Adama boş bırakmıyorlar. Adama marka yapıyor. Adam çok efsane oldu binde.
Get it back.
Bak ya.
Midway through the first half, and there's an impotence about this game that's causing me concern, and probably most of the stadium too.
Bak ya. Of güzel. Bak şimdi. Esti bu adam sakatlanmadan önce dehşet bir tane forvetti.
Let's just hope that by the end, I think it's been forgotten.
Bir adam bu adam sakatlıktan sonra böyle bir bir şey olur mu? <laughs> Çıktı.
That's a great
Of makasın manyak da. Ne var lan? Alt üstü adama dokunduk, bir şey yok. Şimdi bir dakika. Bir dakika. Şöyle yapsak. Heh. Şimdi oldu. Dıdıdıdıdın. Pres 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 pres. Haydi şoklarım benim.
So what now?
Sakın bana kalkıp faul mal deme, Allah belanı versin. Abi bu elindeki şey var ya, kolu. Ha, fırlatırım kafana. Silva olmadı. Vurdurmadılar hoca.
Way up and
Yazık yazık. Ölmüş bu hakemler. Neyse neyse sıkıntı yok. Hakemlere karşı da biz deneriz. Gelişine... Ah, kim o?
well to get his head on that.
Kim de?
Score.
Güzel de bir orta açtık ama.
Very good trickery in the, in the wider position, but the static defence was pretty fortunate to survive that little episode.
Olmadı.
He should have
Yok ya, bizim onda iş yok. Biz bundan sonra zencire ilk on birde başlarız. Numan benim. Pascal Nouma gibisin.
Really getting hold of the ball.
Bu adam da hep alıyor topu yerden güzel. Vur ulan.
Whipped in. Header, but again the same outcome.
Sen şanslarını çok kötü kaybediyorsun.
But keep on getting opportunities, surely, will they here?
Çok kötü kaybediyorsun. Hiç yakıştıramıyorum sana. Oh ben Mendes'in güzel transferdi. Bir tane daha vardı aslında, onu alamadım. Param yetmedi, çok pahalıydı. Neyse. Sıkıntı yok. Koçum benim. Son şanslarını değerlendirsin. Aha aha.
As soon as they get away.
Aha.
He's there, they're all right.
Ne oldu lan orada?
He was always going to shoot. Look, I don't want to take anything away ghosted his way into communication in that defence.
Şoklardayım. Şok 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 şok. Ben var şok olmak. <laughs>
Who was taking charge? Nobody. Deadlock broken.
Di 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 di.
It's one nil.
Pres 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 pres. Bas oğlum bas. Yorun kendinizi. Bak gözüme gireni ilk on birde oynatırım. Girmeyeni oynatmam. Ona göre.
On the right flank. Now, what's next?
Tabii ya, bende top. Bende. Ben ne yaptım? Öyle bir yere top attım ki. Oo!
Looks to slip it through.
Ama geçmedi. İlk yarı bitiyor. Hemen ikinci yarıda formasyon.
Well, this team has found a real rhythm to their game.
Ben olmadı.
The players seem to have clicked well. There's good movement off the ball.
Biz Pascal Nouma'mızı aldım birader valla.
No one's afraid to have a go.
Onun adını ben Pascal Nouma koydum.
one nil at the break.
Yapacak bir şey yok. İşte bu. Hani ondan baya baya düşük olabilir ama ama hava toplarına baya etkili. Adamın fizik de var, boyu da var şimdi.
Gets underway.
Ha, çift forvet oynasam belki işe yarayabilir.
Oh, one
Kramponlu yedim, aradan kaçan sen. Oy koçum benim be.
get more
Bak işte ya adam ya adam bu işi biliyor. Oh
Pretty good the still.
diyecektim Danilom benim be. Sıkıntı yok oğlum. Popülerliğini artıyor benim sayemde bak. Görüyor musun? Kalas gibi maşallah var. Ha, hızlı olmayabilir ama yetiştiririz biz bunu. Bak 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 bak. Yok ya ben bu lan kendi kendine niye kaynıyor? Oo, sanal. Kendi kendine kaydı. Ben başka düğmeye mi bastım? Bir düşündüm, neyse neyse Mendes'im benim bu. Bu her türlü affetmez burada. Yes!
A two-goal cushion, and it's looking safe.
Gene rahatladık. Bir tane normal sallamasyon maç yaparım, hızlı geçerim.
Really outwitted one-on-one.
Vakit geçsin diye.
Once more, he gets the better of the keeper.
Newcastle gelsin diye.
I just thought he was alert and direct. There was no messing about.
Oh, hoca ayağına ayağına bastık mastık ama faul mahalle bir şey de vermedi, neyse.
He was too quick for the keeper.
Yani sıkıntı yok benim için, ona göre söyleyeyim yani.
This contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindset should have a lot more.
Ne oldu lan orada? Böyle kafa göz bir şeyler yaptık ama.
Really believe that losing
Neyse hoppa hoppa. Kim o kim o? Silva yazarsın oradan.
Moment, it all deserves a better ending.
<laughs> Güzel de pas verdik ha. Ya, kramponlarını yiyeyim abi adamın. Danilo çok tehlikeli ortaları var buralarda.
To get a real chance.
Oradan bir kelleye gördü. Gelişine vurur mu? Oo, yanlış yere vurdun kardeş.
Without try.
Yanlış yerler bunlar kardeş.
Helpless then. He knew he wasn't getting to it, so for a second or two he must have been playing
Yapma böyle şeyler. Bak bak öne gel hemen, öne gel, öne gel, öne gel. Ha, hemen pres yap, pres yap, pres. Sende de bir gol atak ya valla. Bak Mendes'inde bile gol attım ben. Sende de atmam lazım. Dakikalar altmış iki. Presimiz devam ediyor Beşiktaş'ımızla. Zone pres. Hoppa alamadık lan.
Managed to get it away.
Bastırın bastırın bastırın, apıştı hepsi. Kitlendiler. Bizimkiler orada bazı kendi kendine kayıyor arkadaş, ben anlamadım, ben bir şey yapmıyorum yani. Danilo'nun gücü kuvveti de kalmadı ama her maç güzel oynuyor. Aa, onlar nereye gidiyorsunuz? Hayır.
Oh, here's the through ball.
Lan Cemşikler. Danilo bile savunmasına yardıma geldi. Ayağını yet. Aha, aha. At at kendi kalene at, kendi kalene at. Ya niye uğraştırıyorsun ki adamı ya? Şerefsiz. Kaleci. Ha. Bir atı verin mi ileri bakayım. Ha. Bak şimdi. Görüyor abi, adam sıçramıyor bile ya. Aradan bir pas çıkartırım ben buna. Bu gelişine şöyle tam oldu yerdim. Ben daha seni almam mı ilk on bire ha? Seni daha yeni keşfetmişim ben ya.
Really outwitted one-on-one. Once more, he Gets the better of the keeper.
Neyse üç puanımızı aldık da sevinçliyim.
Forward decision, and that was decisive and clinical.
Bir tane maça iki sıfır yenildik salak. <laughs>
Three without reply. This is becoming a stroll.
Evet. Koçum benim be. Ayaklarına ayaklarına. Oo, oo, oo. Vurun istediğiniz kadar oğlum. Atiba gibi bu adam. At, at.
That's been repelled.
Oh, gelişine böyle. Lan ne oldu oğlum <laughs> orada? Uçan tekmeler havada uçuşuyor. Baba hareket yaptı. Ene. Bana da yapamadı. Gel gel gel. Hop. Ya bit. Heh, bitmemiş de ben de bitti diye bırakıyordum. Arada gol yiyeceğiz. Lan son dakikada yemeyin sakın ha. Şş. Aman sakın bak çocuklar, gözünüzü seveyim. Yapmayın böyle hareketler bana. Hoca bitirme, bitirme, bitirme. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Ah. Kaç metreden koştun ama. Olsun be koçum. Belki son dakikada bir Danilo ortasıyla gelişine bir kafayla maç biter. Hoca ben seni çok seviyorum, bitirme ha, güzel. Danilo benim, bu adam ortalarsa gol olur. Bak ben sana söyleyeyim. Aa, aa.
The brick wall there. And he should have made it four.
Vur lan. Neyse.
There is the final whistle.
beş dakika uzatma nereden vermiş ve üç puan geliyor.
Demolition, destruction, annihilation. They simply ran away with it.
Koçum benim.
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
Maçın adamı.
Look, we saw some textbook football from wide areas that continued to produce expansive attacking play.
yüz altmış onlar oynamış. Ama gol atan biz, nasıl oluyor bu iş? Bak görüyor musun? Adam bir girdi sekiz oynadı arkadaş. Ben bunu nasıl ilk on bire almayayım? Kendi kendime küfür ederim ben. Yani ederim. İyi. yirmi puan, dört puan fark var arada. Şimdi Danilo ortada, öbür tarafta kim vardı? O topçuyu alabilir miyiz diye. Beşiktaş takım oyuncusu seçilmedi. Tamamen teklif geldi. Yetenek yapır göz unutmayın. Teklif mi yollamışlar? Allah Allah, Danilo ma. Kaç para? yedi milyon. Siz avcınızı alın. Sona erdir. Yemez koçum. Hiç şansın yok. Yetenek oyuncusu birini yollamış. Kim lan bu? Rodri. Tanımıyorum. Arjantinli bu uşak. Stanic. yirmi beş yaşında, altmış. Göbekte oynuyor ve yüz seksen beş boyu var.
Şimdi öbürü yirmi sekiz yaşında, ben ne yapayım? O da altmış yedi, o da altmış yedi. Kanatta oynuyor. Bu adam göbekte oynuyor işte. altmış yedi. Hani Sırbistan. Alınabilir ya, niye alınmaz? Ne yani? Danilo Beşiktaş tatilinden sonra orada işte açıklama yaptı. Soyunma odasında müthiş bir atmosfer var. Orada bizim bir mesajı çıkıp oh, güzel diyorsun çocuklar, beni gaza getiriyorsunuz, böyle şeyler yapıyorsunuz bakın. Kim Northern Red. Red kırmızı ama not red. Baba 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 Silva'ma da tek tek gel. Vermem ki. Hiç şansınız yok. Silva'ya kaç para? Anla gözün çekirdek alın. Gidin çekirdek alın kendinize anca. Bir dakika, oyun planı. Şimdi şu oyun planı ne yapıyorduk? Hiç unutmayalım. Koçum benim, hiç şansın yok senin demiştim. yetmiş bir şeyim var, anasını satayım. Bir alta yaramıyorum, ben ne yapayım? Ha. Şuraya bak. Kadrom güzel ya valla. Güzel güzel. Sonraki maç diyelim. Aa, şimdi bunu şey yapak ya, dur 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 dur. Maçı antrenör modu. Evet, atla yapalım bakalım, belki yeneriz. sıfır sıfır bitmiş. Ulan. Hangi takımdı o? Arkadaş son sırada takıma gol atamıyor biz ya. Nasıl iş bu ya? Yav. <clears throat> Yükseltildi de. Biraderler hiç iyi gitmiyoruz. Bundan sonra maçları komple hep biz oynamamız lazım. Vallahi sıkıntı büyük. <sighs> Maç var. Neyse ondan sonra bakalım. Genç takım. Ha lan, genç takımımız var bizim. Hiç niye bakmadık oraya? altmış yedi diyor bak mesela bedava. altmış beş. En yükseğe kaç? Ha. altmış beş diyor ya, boş ver. Boş ver, boş ver, boş ver. Neyse videoyu burada kısa tutalım. Çok uzun oldu mu ondan sonra sıkıyor. En güzel odur. Evet arkadaşlar, videomu beğensin, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz hala abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Sevgiler, saygılar, sayonara.